Merhaba değerli dostlarım. Bu programımızda Asayı Musa'dan 3. Büyük İcmadan 1. Hakikate kadar seslendireceğim. Bismillahirrahmanirrahim.
Birincisi, eğer perde-i gayb açılsa yakinimiz ziyadeleşmeyecek diyen İmam Ali radıyallahu anh ve yerdeyken arş-ı azamı ve İsrafil'in azameti heykelini temaşa eden Gavs-ı Azam Kuddise Sirruh gibi keskin nazar ve gayb bin gözleri bulunan binler aktab ve evliya-i azimeyi cami ve Ali Muhammed namıyla şöhret şiarı alem olan Cemaat-i Nurani'nin icma ile tasdikleridir. İkincisi, bedevi bir kavim ve ümmi bir muhitte hayat-ı içtimaiyeden ve efkar-ı siyasiyeden hali ve kitapsız ve fetret asrının karanlıklarında bulunan ve pek az bir zamanda en medeni ve malumatlı ve hayat-ı içtimaiyede ve siyasiyede en ileri olan milletlere ve hükümetlere üstad ve rehber ve diplomat ve hakim-i adil olarak şarktan garba kadar cihan pesendane idare eden ve sahabe namıyla dünyada namdar olan cemaat-i meşhurenin ittifakla can ve mallarını, peder ve aşiretlerini feda ettiren bir kuvvetli imanla tasdikleridir. Üçüncüsü, her asırda binlerle efradı bulunan ve her fende dahiyane ileri giden ve muhtelif mesleklerde çalışan ümmetinde yetişen hadsiz muhakkik ve mütebahhir ulemasının, cemaat-i uzmasının tevafukla ve ilmel yakin derecesinde tasdikleridir. Demek bu zatın vahdaniyete şehadeti şahsi ve cüzi değil, belki umumi ve külli sarsılmaz ve bütün şeytanlar toplansa karşısına hiçbir cihetle çıkamaz bir şehadettir diye hükmetti. İşte asr-ı saadette aklıyla beraber seyahat eden dünya misafiri ve hayat yolcusunun o medrese-i nurani'den aldığı derse kısa bir işaret olarak birinci makamın 16. mertebesinde böyle La ilahe illallahul vacibul vücud ilahir denilmiştir. Sonra bu dünyada hayatın gayesi ve hayatın hayatı iman olduğunu bilen bu yorulmaz ve tok olmaz yolcu kendi kalbine dedi ki, aradığımız zatın sözü ve kelamı denilen bu dünyada en meşhur ve en parlak ve en hakim ve ona teslim olmayan herkese her asırda meydan okuyan Kur'an-ı Mucizül Beyan namındaki kitaba müracaat edip o ne diyor bilelim, fakat en evvel bu kitabın bizim Halık'ımızın kitabı olduğunu ispat etmek lazımdır diye taharriye başladı. Bu seyyah bu zamanda bulunduğu münasebetiyle en evvel manevi icaz-ı Kur'aniyenin lemaları olan Risale-i Nur'a baktı ve onun 130 risaleleri ayat-ı Furkaniye'nin nükteleri ve ışıkları ve esaslı tefsirleri olduğunu gördü.
Ve Risale-i Nur bu kadar muannit ve mülhid bir asırda her tarafa hakaiki Kur'aniyeyi mücahidane neşrettiği halde karşısına kimse çıkamadığından ispat eder ki onun üstadı ve menbaı ve merci ve güneşi olan Kur'an semavidir, beşer kelamı değildir. Hatta Resail'in Nur'un yüzer hüccetlerinden bir tek hücceti Kur'aniyesi olan 25. söz ile 19. mektubun ahiri Kur'an'ın 40 vecihle mucize olduğunu öyle ispat etmiş ki kim görmüşse değil tenkit ve itiraz etmek, belki ispatlarına hayran olmuş, takdir ederek çok sena etmiş, Kur'an'ın veçhi icazını ve hak kelamullah olduğunu ispat etmek cihetini Risaletin Nur'a havale ederek yalnız kısa bir işaretle büyüklüğünü gösteren birkaç noktaya dikkat etti. Birinci nokta, nasıl ki Kur'an bütün mucizatıyla ve hakkaniyetine delil olan bütün hakaikiyle Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın bir mucizesidir. Öyle de Muhammed Aleyhisselatü Vesselam da bütün mucizatıyla ve delaili nübüvvetiyle ve kemalat-ı ilmiyesiyle Kur'an'ın bir mucizesidir ve Kur'an'ın kelamullah olduğuna bir hücceti katıasıdır. İkinci nokta, Kur'an bu dünyada öyle nurani ve saadetli ve hakikatli bir surette bir tebdili hayatı içtimai ile beraber insanların hem nefislerinde, hem kalplerinde, hem ruhlarında, hem akıllarında, hem hayatı şahsiyelerinde, hem hayatı içtimaiyelerinde, hem hayatı siyasiyelerinde öyle bir inkılap yapmış ve idame etmiş ve idare etmiş ki 14 asır müddetinde her dakikada 6666 ayetleri kemal ihtiramla hiç olmazsa 100 milyondan ziyade insanların dilleriyle okunuyor ve insanları terbiye ve nefislerini tezkiye ve kalplerini tasfiye ediyor. Ruhlara inkişaf ve terakki ve akıllara istikamet ve nur ve hayata hayat ve saadet veriyor. Elbette böyle bir kitabın misli yoktur. Harikadır, fevkaladedir, mucizedir. Üçüncü nokta. Kur'an o asırdan ta şimdiye kadar öyle bir belagat göstermiş ki, Kabe'nin duvarında altınla yazılan en meşhur ediplerin Muallakat-ı Seb'a namıyla şöhret şiar kasidelerini o dereceye indirdi ki Lebid'in kızı babasının kasidesini Kabe'den indirirken demiş, ayata karşı bunun kıymeti kalmadı. Hem bedevi bir edip feste' bima tu'mer ayeti okunurken işittiği vakit secdeye kapanmış, ona demişler sen Müslüman mı oldun? O demiş hayır, ben bu ayetin belagatine secde ettim. Hem ilmi belagatin dahilerinden Abdülkahir Cürcani ve Sekkaki ve Zemahşeri gibi binlerle dahi imamlar ve mütefennin edipler icma ve ittifakla karar vermişler ki Kur'an'ın belagatı takat-ı beşerin fevkindedir, yetişilmez. Hem o zamandan beri Mütemadiyen meydanı muarazaya davet edip, mağrur ve enaniyetli ve ediplerin ve belilerin damarlarına dokundurup gururlarını kıracak bir tarzda der. Ya bir tek surenin mislini getiriniz veyahut dünyada ve ahirette helaket ve zilleti kabul ediniz diye ilan ettiği halde o asrın muannit belileri bir tek surenin mislini getirmekle kısa bir yol olan muarazayı bırakıp uzun olan can ve mallarını tehlikeye atan muharebe yolunu ihtiyar etmeleri ispat eder ki o kısa yolda gitmek mümkün değildir. Hem Kur'an'ın dostları Kur'an'a benzemek ve taklit etmek şevkiyle ve düşmanları dahi Kur'an'a mukabele ve tenkit etmek sevkiyle o vakitten beri yazdıkları ve yazılan ve telahhuk-u efkar ile terakki eden milyonlarla Arabi kitaplar orada geziyor, hiçbirisinin ona yetişemediğini, hatta en adi adam dahi dinlese elbette diyecek. Bu Kur'an bunlara benzemez ve onların mertebesinde değil, ya onların altında veya umumunun fevkinde olacak. Umumunun altında olduğunu dünyada hiçbir fert, hiçbir kafir, hatta hiçbir ahmak diyemez. Demek mertebe-i belagatı umumun fevkindedir. Hatta bir adam Sebbeha lillahi ma fis semavati vel ard ayetini okudu, dedi ki bu ayetin harika telakki edilen belagatını göremiyorum. Ona denildi sen dahi bu seyyah gibi o zamana git, orada dinle. O da kendini Kur'an'dan evvel orada tahayyül ederken gördü ki mevcudat-ı alem perişan, karanlık, camit ve şuursuz ve vazifesiz olarak hali, hadsiz ve hudutsuz bir fezada, kararsız, fani bir dünyada bulunuyorlar. Birden Kur'an'ın lisanından bu ayeti dinlerken gördü. Bu ayet, kainat üstünde, dünyanın yüzünde öyle bir perde açtı ve ışıklandırdı ki, bu ezeli nutuk ve sermedi ferman, asırlar sıralarında dizilen şuurla, zi şuurlara ders verip gösteriyor ki, bu kainat bir cami-i kebir hükmünde başta semavat ve arz olarak umum mahlukatı hayat tarane, zikir ve tesbihte ve vazife başında cuşu huruşta mesudane ve memnunane bir vaziyette bulunduruyor diye müşahede etti ve bu ayetin derece-i belagatını zevk ederek sair ayetleri buna kıyasla Kur'an'ın zemzeme-i belagatı arzın nısfını ve nevi beşerin humsunu istila ederek haşmeti saltanatı kemal-i ihtiramla 14 asır bila fasıla idame ettiğinin binler hikmetlerinden bir hikmetini anladı. Dördüncü nokta. Kur'an öyle hakikatli bir halavet göstermiş ki en tatlı bir şeyden dahi usandıran çok tekrar Kur'an'ı tilavet edenler için değil usandırmak, belki kalbi çürümemiş ve zevki bozulmamış adamlara tekrar tilaveti halavetini ziyadeleştirdiği eski zamandan beri herkesçe müsellem olup darb-ı mesel hükmüne geçmiş. Hem öyle bir tazelik ve gençlik ve şebabet ve garabet göstermiş ki 14 asır yaşadığı ve herkesin eline kolayca girdiği halde şimdi nazil olmuş gibi tazeliğini muhafaza ediyor, her asır kendine hitap ediyor gibi bir gençlikte görmüş, her taife-i ilmiye ondan her vakit istifade etmek için kesretle ve mebzuliyetle yanlarında bulundurdukları ve uslubu ifadesine ittiba ve iktida ettikleri halde o, üslubundaki ve tarzı beyanındaki garabetini aynen muhafaza ediyor. Beşincisi, Kur'an'ın bir cenahı mazide, bir cenahı müstakbelde, kökü ve bir kanadı eski peygamberlerin ittifaklı hakikatleri olduğu ve bu onları tasdik ve teyit ettiği ve onlar dahi tevafukun lisanı haliyle bunu tasdik ettikleri gibi öyle de evliya ve asfiya gibi ondan hayat alan semereleri ve hayattar tekemmülleriyle şecere-i mübarekelerinin hayattar, feyizlar ve hakikat medar olduğuna delalet eden ve ikinci kanadının himayesi altında yetişen ve yaşayan velayetin bütün hak tarikatları ve İslamiyet'in bütün hakikatli ilimleri, Kur'an'ın aynı hak ve mecmuaı hakaik ve camiiyette misilsiz bir harika olduğuna şehadet eder. Altıncısı, Kur'an'ın altı ciheti nuranidir, sıdk ve hakkaniyetini gösterir. Evet, altında hüccet ve bürhan direkleri, üstünde sikke-i icaz lemaları, önünde ve hedefinde saadet-i dareyn hediyeleri, arkasında noktayı istinadı vahiy semavi hakikatleri, sağında hadsiz ukulü müstakimenin delillerle tasdikleri, solunda selim kalplerin ve temiz vicdanların ciddi itminanları ve samimi incizapları ve teslimleri, Kur'an'ın fevkalade harika metin ve hücum edilmez bir kale-i semaviye-i arziye olduğunu ispat ettikleri gibi, altı makamdan dahi onun aynı hak ve sadık olduğuna ve beşerin kelamı olmadığına, hem yanlış olmadığına imza eden, başta bu kainatta daima güzelliği izhar, iyiliği ve doğruluğu himaye ve sahtekarları ve müfterileri imha ve izale etmek adetini bir düsturu faaliyet ittihaz eden bu kainatı mutasarrıfı o Kur'an'a alemde en makbul, en yüksek, en hakimane bir makam hürmet ve bir mertebe-i muvaffakiyet vermesiyle onu tasdik ve imza ettiği gibi, İslamiyet'in menbaı ve Kur'an'ın tercümanı olan Zatın aleyhissalatü vesselam herkesten ziyade ona itikat ve ihtiramı ve nüzulu zamanında uyku gibi bir vaziyeti, naimanede bulunması vesair kelamları ona yetişememesi ve bir derece benzememesi ve ümmiyetiyle beraber gitmiş ve gelecek hakiki hadisat-ı kevniyeyi gaybiyane, Kur'an ile tereddütsüz ve itminan ile beyan etmesi ve çok dikkatli gözlerin nazarı altında hiçbir hile, hiçbir yanlış vaziyeti görülmeyen o tercümanın bütün kuvvetiyle Kur'an'ın her bir hükmüne iman edip tasdik etmesi ve hiçbir şey onu sarsmaması, Kur'an'ın semavi, hakkaniyetli ve kendi Halik-i Rahim'inin mübarek kelamı olduğunu imza ediyor. Hem nevi insanın humsu, belki kısmı azamı, göz önündeki o Kur'an'a müncezibane ve dindarane irtibatı ve hakikatperestane ve müştakane kulak vermesi ve çok emarelerin ve vakaların ve keşfiyatın şehadetiyle cin ve melek ve ruhanilerin dahi tilaveti vaktinde pervane gibi hakperestane etrafında toplanması, Kur'an'ın kainatça makbuliyetine ve en yüksek bir makamda bulunduğuna bir imzadır. Hem nevi beşerin umum tabakaları tam hisse almaları ve en derin hakikatleri fehmetmeleri ve yüzlerle fen ve ulumu İslamiye'nin ve bilhassa şeriat-ı kübranın büyük müçtehitleri ve usulü din ve ilmi kelamın dahi muhakkikleri gibi her taife kendi ilimlerine ait bütün hacatını ve cevaplarını Kur'an'dan istihraç etmeleri, Kur'an'ın menbaı hak ve madeni hakikat olduğuna bir imzadır. Hem edebiyatça en ileri bulunan Arap edipleri, İslamiyet'e girmeyenler şimdiye kadar muarazaya pek çok muhtaç oldukları halde Kur'an'ın icazından yedi büyük veçi varken yalnız bir tek veçi olan belagatının tek bir surenin mislini getirmekten istinkafları ve şimdiye kadar gelen ve muaraza ile şöhret kazanmak isteyen meşhur belilerin ve dahi alimlerin onun hiçbir veçi icazına karşı çıkamamaları ve acizane sukut etmeleri, Kur'an'ın mucize ve takati beşerin fevkinde olduğuna bir imzadır. Evet, bir kelam kimden gelmiş ve kime gelmiş ve niçin denilmesiyle kıymeti ve ulviyeti ve belaatı tezahür etmesi noktasından Kur'an'ın misli olamaz ve ona yetişilemez. Çünkü Kur'an bütün alemlerin Rabbi ve Halik'inin hitabı ve konuşması ve hiçbir cihette taklidi ve tasannu'u ihsas edecek bir emare bulunmayan bir mükalemesi ve bütün insanların, belki bütün mahlukatın namına mebus ve nevi beşerin en meşhur ve namdar muhatabı bulunan ve o muhatabın kuvvet ve vuslat imanı koca İslamiyet'i tereşşuh edip sahibini Kab-ı Kavseyn makamına çıkararak muhatabı Samedaniye'ye mazhariyetle nuzul eden ve saadeti dareyne dair ve Hakikat-ı kainatın neticelerine ve ondaki Rabbani maksatlara ait mesaili ve o muhatabın bütün hakaiki İslami'yi taşıyan en yüksek ve en geniş olan imanını beyan ve izah eden ve koca kainatın bir harita, bir saat, bir hane gibi her tarafını gösterip çevirip onları yapan sanatkarı tavrıyla ifade ve talim eden Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın elbette mislini getirmek mümkün değildir ve derece-i icazına yetişilmez. Hem Kur'an'ı tefsir eden ve bir kısmı 30-40 hatta 70 cilt olarak birer tefsir yazan yüksek zekalı mudakkik binlerle mütefennin ulemanın senetleri ve delilleriyle beyan ettikleri Kur'an'daki hadsiz meziyetleri ve nükteleri ve hasiyetleri ve sırları ve âli manaları ve umuru gaybiyenin her nevinden kesretli gaybi ihbarları izhar ve ispat etmeleri ve bilhassa Risale-i Nur'un 130 kitabının her biri Kur'an'ın bir meziyetini, bir nüktesini kati bürhanlarla ispat etmesi ve bilhassa Mucizat-ı Kur'aniye Risalesi, Şimendifer ve Tayyare gibi medeniyetin harikalarından çok şeyleri Kur'an'dan istihraç eden 20. sözün ikinci makamı ve Risale-i Nur'a ve elektriğe işaret eden ayetlerin işaretini bildiren İşaret-i Kur'aniye namındaki birinci şua ve hurufu Kur'aniyenin ne kadar muntazam, esrarlı ve manalı olduğunu gösteren Rumuzat-ı Semaniye namındaki 8 küçük risaleler ve Sure-i Feth'in ahirdeki ayetinin 5 vecihle ihbarı gaybi cihetinde mucizeliğini ispat eden küçük bir risale gibi Risale-i Nur'un her bir cüz'ü Kur'an'ın bir hakikatini, bir nurunu izhar etmesi, Kur'an'ın misli olmadığına ve mucize ve harika olduğuna ve bu alemi şehadette alemi gaybın lisanı ve bir allamul guyubun kelamı bulunduğuna bir imzadır. İşte altı noktada ve altı cihette ve altı makamda işaret edilen Kur'an'ın mezkür meziyetleri ve hasiyetleri içindir ki haşmetli hakimiyeti nuraniyesi ve azametli saltanat-ı kutsiyesi asırların yüzlerini ışıklandırarak zemin yüzünü dahi 1300 sene tenvir ederek kemal-i ihtiramla devam etmesi hem o hasiyetleri içindir ki Kur'an'ın her bir harfi hiç olmazsa 10 sevabı ve 10 hasenesi olması ve 10 meyveyi baki vermesi, hatta bir kısım ayatın ve surelerin her bir harfi 100 ve 1000 ve daha ziyade meyve vermesi ve mübarek vakitlerde her harfin nuru ve sevabı ve kıymeti ondan yüzlere çıkması gibi kutsi imtiyazları kazanmış diye dünya seyyahı anladı ve kalbine dedi. İşte böyle her cihetle mucizatlı bu Kur'an, surelerinin icmaıyla ve ayatının ittifakıyla ve esrar-ı envarının tevafukuyla ve semerat ve asarının tetabukuyla bir tek vacibül vücudun vücuduna ve vahdetine ve sıfat ve esmasına delillerle ispat suretinde öyle şehadet etmiş ki, bütün ehli imanın hadsiz şehadetleri onun şehadetinden tereşşüh etmişler. İşte bu yolcunun Kur'an'dan aldığı dersi tevhid ve imana kısa bir işaret olarak birinci makamın 17. mertebesinde böyle La ilahe illallahul vacibul vücud ilahir denilmiştir. Sonra bir fakir insana değil fani ve muvakkat bir tarlayı, bir haneyi, belki koca kainatı ve dünya kadar bir mülkü bakiyi kazandıran ve bir fani adama ebedi bir hayatın levazımatını bulduran ve ecelin dar ağacını bekleyen bir biçareyi idam-ı ebediden kurtaran ve saadet-i sermediyenin hazinesini açan en kıymetli sermayeyi insaniyenin iman olduğunu bilen mezkür misafir ve hayat yolcusu kendi nefsine dedi ki, haydi ileri, imanın hadsiz mertebelerinden bir mertebe daha kazanmak için kainatın heyeti mecmuasına müracaat edip o da ne diyor dinlemeliyiz. Erkanından ve eczasından aldığımız dersleri tekmil ve tenvir etmeliyiz diye Kur'an'dan aldığı geniş ve ihatalı bir dürbün ile baktı gördü. Bu kainat o kadar manidar ve muntazamdır ki mücessem bir kitab-ı sübhani ve cismani bir Kur'an-ı Rabbani ve müzeyyen bir saray-ı samedani ve muntazam bir şehri Rahmani suretinde görünüyor. O kitabın bütün sureleri, ayetleri ve kelimatları, hatta harfleri ve babları ve fasılları ve sayfaları ve satırları umumunun her vakit manidarane mahvı ispatları ve hakimane tağyir ve tahvilleri, icma ile bir alimi külli şeyin ve bir kadiri külli şeyin ve bir musannifin her şeyde her şeyi gören ve her şeyin her şeyi ile münasebetini bilen, riayet eden bir Nakkaş-ı Zülcelal'in ve bir Katib-i Zülkemal'in vücudunu ve mevcudiyetini bilbedaha ifade ettikleri gibi, bütün erkan ve envaıyla ve ecza ve cüz'iyatıyla ve sekeneleri ve müştemilatıyla ve varidat ve masarifatıyla ve onlarda maslahatkârane tebdilleriyle ve hikmet perverane tecditleriyle bilittifak, hadsiz bir kudret ve nihayetsiz bir hikmetle iş gören âli bir ustanın ve misilsiz bir saniin mevcudiyetini ve vahdetini bildiriyorlar ve kainatın azametine münasip iki büyük ve geniş hakikatin şehadetleri, kainatın bu büyük şehadetini ispat ediyorlar.
Kanalımıza abone olup bildirimler açmayı ve dostlarınıza paylaşmayı unutmayınız.